Merhaba arkadaşlar. Ülkemizde özellikle son birkaç günde yaşanan sıcak hava ile birlikte kar yağışı bu sene hiç gelmeyecek mi? Acaba birçok kişi bunu merak ediyor. Şimdi İstanbul dahil birçok büyük ilimiz için kar yağışı ihtimali ve uzmanların söylediği açıklamaları şimdi sizlere açıklayacağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şunu söyleyelim ilk başta videoyu tam olarak geçmeden, uzmanlar Ocak ayı sonu için umutlu konuşuyor. İstanbul'da beklenen kar yağışı için de önemli açıklamalar geldi. İstanbul'da yılın ilk kar yağışı Ocak ayının son günleri içerisinde yağabilir. Uzmanlar tarafından yapılan değerlendirmelere göre Balkanlar üzerinden gelen soğuk hava dalgasına dikkat çekilirken hava sıcaklıklarının yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Ocak tarihler arasında ciddi anlamda soğuması bekleniyor. Haliyle yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Ocak tarihleri arasında da bir kar yağışı beklendiğini söyleyelim İstanbul için. Ha, tabii ki sadece İstanbul değil ama, e, daha İstanbul çevresi dahil birçok Marmara ili için ve yine İç Anadolu'da, e, Ankara'da ve Karadeniz'de de bazı illerimiz için bir kar yağışı beklentisinin olduğunu söyleyelim ve bu kar yağışı beklentisi de düşük bir kar yağışı beklentisi değil. Aslında ülkemizin birçok yerinde yine yüksek kesimlerde özellikle kar yağıyor ama merkezlere de, e, kar dediğimiz gibi Ocak ayı sonunda yağacağı tahmin ediliyor uzmanlara göre yapılan açıklamada. Ee, bizler de size sormak istiyoruz. Sizin oturduğunuz ilde son durum nedir? Kar yağışı var mı yok mu? Bu konuyla alakalı da tabii ki, e, yorumlarda belirtiniz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.